E, protein transport, translokasyon, proteinlerin bir yerden bir yere gitmesi. Bu konularla devam ediyoruz. Şimdi ama endoplazmik retikuluma geldik. Bu protein transportunun en çok e, yaşandığı e, ve kullanıldığı organel endoplazmik retikulum. Şimdi bir sinyal tanıma partikülü diye bir şey var. E, her proteinin, e, hani her, her m R N A'nın daha doğrusu ucunda bir e, sinyal kodlayan bir dizi oluyor. Ve o, e, o protein sentezlendiğinde nereye gideceğini söylüyor. Hangi organele gideceğini söylüyor. Şimdi burada elemanlarımız mevcut. Ya çok mu küçük acaba, emin olamadım ama herhalde umarım görünür. Şimdi elemanlarımız şu iki pembe şey, e, sinyal e, dizisi. Sinyal dizisini gösterecek. E, bu maviler m R N A dizimizi gösterecek. Bu e, yeşil küçükler amino asitlerimiz. Bunlar ribozom parçaları olacak. E, geri kalanını da çizeceğim. Şimdi tekrar elemanlarımızı tanıyalım. Birincisi elimizde bir m R N A olması gerekiyor. Bu m R N A en önemli. E, ilk başlangıç m R N A ile olacak. Çünkü m R N A şeyden çıkacak, nükleustan, değil mi? E, D N A'dan çünkü temel alacak. Onun için nükleusta olmak zorunda. Sonra nükleustan çıkacak ve bu m R N A'ya ribozomlar bağlanacak m R N A'yı gördüğü anda. Ribozomlar e, bizim iki parçadan oluşuyor. Çok büyük e, protein kompleksleri. Bir büyük e, alt ünitesi var. Bir alt ünitesi büyük, üst ünite var bir de bu küçük. Bunun içinde de proteinler ve e, ribozomal R N A'lar var. Sonra bunlar bir m R N A gördüklerinde m R N A'nın üstünde assemble oluyor, bir araya geliyor. Normalde ribozom böyle ribozom olarak gezmiyor serbest haldeyken. Sadece bir m R N A'nın üzerinde bir araya geliyorlar. Ve bu m R N A'nın en başında da sinyal e, kodu var. Signal sequence diyelim. Bu signal sequence e, bir amino asidi kodluyor. Evet. Ama daha sonra bu e, bizim proteinimizden ayrılıyor. Proteinin yapısında kalmıyor. Bunlar bizim amino asitlerimiz. Amino asitler ribozomda peş peşe diziliyor. Amino asit bir, amino asit iki. Tabi burada amino asit sinyal olacak önce. Sonra amino asit bir, iki, üç diye devam edip böyle sıralanacaklar ya. Bunların her biri birer amino asit.
Buna polipeptit diyoruz. Böyle en baştan basitten aldım çünkü yani insan, ben anlatırken de karıştırıyorum. İnsan karıştırıyor ama farklı şeyler bunlar. Bu bir polipeptit. Sonra bu sinyal amino asiti kesilecek. Bu geri kalan da bir üç boyutlu bir formata dönüşecek ya. Buna protein diyeceğiz. Dolayısıyla e, ribozomun üzerinde sentezlenmekte olan şey protein değil aslında, henüz polipeptit zinciri. Bu terminolojiyi tekrar ettikten sonra şimdi bakalım neler oluyor. Birincisi, en başta bir m R N A'mız var. Güzel. Şuradan biraz daha alalım. Bir m R N A'mız var ve bu m R N A'ya hemen bir e, şey geliyor. Ribozom gelip tutunuyor üzerine. Tutunduktan sonra ilk sentezlenen şey bunun kodladığı ne olacak? Bunun kodladığı polipeptit amino asit olacak. Şu amino asitler olacak. O amino asitleri de şununla göstereceğim. Şimdi bu m R N A'nın üzerine ribozomlar tutundu ve e, buradan bir şey zinciri, polipeptit zinciri üretilmeye başlandı diyelim ki şöyle. Amino asitleri tek tek e- ekliyor. Buradaki sinyal amino asit dizisini gördüğü anda, ki bu altı amino asitlik bir e, dizi oluyor genellikle. Bunu gördüğü anda buna ne bağlanıyor? Bir reseptör bağlanıyor. İşte bu reseptörün adı sinyal tanıma, e, Signal Recognition Partikül demiş ya da protein de diyebiliriz. E, bunu tanıyor ve tanıdıktan sonra bunu götürüp şeye bağlıyor. E, endoplazmik retikulumun üstündeki bir reseptöre bağlıyor. Bunun bir reseptörü var. Bu bir signal recognition particle, bu bir protein ürünü. Reseptörü var ve bu reseptör de endoplazmik retikulumun üstünde. Şimdi ben bunu çizimle yapacak olsaydım şöyle çizecektim. Ribozom, m R N A, buradan protein çıkıyor. Proteinin ucunda sinyal var. Bu sinyale S R P bağlanıyor. S R P'den Gidip S R P reseptörüne bağlanıyor. Bu S R P reseptörde nerede? E R membranda. Şimdi böyle olduğunda ne oluyor? Bu protein otomatikman endoplazmik retikuluma e, getirilmiş oluyor. Tam bu şekilde değil de burada bir başka şey var, protein var. Endoplazmik retikuluma getirilmiş oluyor. Şimdi şöyle bir şey çizmiş kitap. Ee, polipeptit çıkarken ribozomdan şöyle şu ribozom olsun. S R P şöyle bir yapısı var. Şu yani. Bu gelip buna bağlanıyor. Bağlandığında şuraya dirsek demiş. İngilizcesi hinge. Bu hinge durduruyor bir. E, translasyon o sırada yapılan ribozomdaki protein polipeptit sentezini bir anda bir çok az bir durduruyor. Durdururken bunun endoplazmik retikuluma tutunmasını sağlıyor. Şuraya endoplazmik retikulumdaki reseptör tutunmasını sağlıyor. Bu pauslama e, önemli diyor kitap. Yani orada pauslaması. Çünkü e, neden? Şimdi e, polipeptit sentezi biraz hızlı bir sentez ve bu bir, bir polipeptitken proteine dönüşecek ya, katlanmaya başlayacak. O katlanmanın e, endoplazmik retikulumun dışında olmasını istemiyor çünkü. Neden? Çünkü proteini e, bu üçüncül yapısına getirecek olan, katlanmasını sağlayacak olan yani proteinler var. Onların adı şaperonlar. E, şaperonlar daha önce bahsetmişimdir. Eskiden, e, eskiden değil de bizde her ya bütün kültürlerde hala var. E, nişanlı bir çift işte evlenmeden önce gezmeye çıkacaksa yanına şaperon veriliyor. Veyahut da bekar bir kızın yanında, özellikle soylu aileden geliyorsa yanında bir şaperon oluyor. Netflix'te Bridgerton var dizi. Orada da şaperon kullanıyorlar e, mutlaka. E, yanına eklenen işte genellikle onların dadısı falan oluyor. Bizde erkek kardeş, kız kardeş, teyze, o şekilde eklenen kişiler. Şaperon e, deniyor bu proteinlere. Bu şaperonlar proteinin düzgün katlanmasını sağlıyor.
Ve o şaperonlar endoplazmik retikulumun içinde. Dolayısıyla bu endoplazmik retikuluma oturmadan önce eğer protein sentezi de hızlı bir şey devam ederse yani protein yanlış katlanabilir. Onun için onu orada bir pause'luyor. Buraya dok ediyor. Dok ettikten sonra e, şey yapmaya e, sentez devam edebiliyor diyor. Şimdi e, S R P'nin kendisi şu ve bunun reseptörü, ikisi de böyle devasa bir protein kompleksi aslında. Yani polipeptit zinciri küçük kalıyor. Etrafına böyle kocaman bir protein gibi yapışıp onu endoplazmik retikuluma götürüyorlar. Hem e, sen yani aslında şu polipeptitten tutup çekiyor. Yani S R P'nin bağlandığı yer bu polipeptit, m R N A değil. Ama m R N A ile birlikte, ya polipeptitle birlikte m R N A ve onun üzerine bağlı bütün ribozomların hepsini birden çekiyor ya endoplazmik retikuluma. Sitoplazmadan endoplazmik retikuluma tutturuyor ya. O zaman ne oluyor? E R bound ribozom oluyor. Yani bu ribozom normalde serbest ribozomdu ama şimdi endoplazmik retikuluma bağlı ribozom oluyor. O ribozomun o bölgesine de ne diyoruz? Yani e, rough endoplazmik retikulum diyoruz. Bu da böyle bu şekilde. Şimdi e, buraya bir şey çizelim. Döngü çizelim. Dur bakayım. Şunu bir endoplazmik retikulumun membranında olan olayları bir çiziktirelim. Şuraları silelim. Ee, bu ribozoma serbest ribozomlar var sitoplazmada. Onlar da sentez yapıyor. Ama endoplazmik retikuluma girmesi gerekiyorsa bir proteinin, o genellikle böyle başta daha sentez yapılırken tutturulup yapılması gerekiyor. Şimdi birinci olayımız bu. Bir bu. Buraya ribozomlar bağlandı. m R N A'mız zaten kendi kendine güzelce duruyor. Ee, ve polipeptit zincir çıkmaya başladı. Bu arada e, sentez nasıl yapılır? Bir tanesi bağlanır. Ondan sonra ikincisi bağlanır. Ondan da polipeptit çıkmaya başlar. Buna beads on a ring, e, beads, beads on a string deniyor. Böyle yani ip üzerindeki noktalar, boncuklar anlamına geliyor. Şunu Google'da search ederseniz bence çıkması lazım. Beads on a string ribosome derseniz bunun mikroskop görüntüsünü görmeniz lazım. Bağlandı ve burada sinyal peptidin amino asidi açığa çıktı. Bu açığa çıktığı anda S R P gelip Buna bağlanıyor. Signal amino asitler diyelim, peptit diyelim. Peptit dediğimizde ne oluyordu? Tanımları da şuraya yazalım. Birden çok amino asitten oluşan zincir. Polipeptit dediğimizde neyden kastediyoruz? Bu proteinin birinci hali, yani zincir hali. Protein dediğimizde de final hali oluyor. Şimdi S R P bağlandı buna, sinyal amino asitine. Ee, bu kısım tanıma, yani recognition oluyor. Recognition'dan sonra hedefleme oluyor. Yani bir tanıma, iki hedefleme. Hedeflemede ne olması lazım? Bizim endoplazmik retikulumda var olan bir S R P reseptörünün olması lazım burada. Şöyle koyalım. S R P reseptörü ve bunun bütün bu sistemi bu S R P reseptörünün üzerine çekmesi lazım. Evet, onu o zaman şuraya çizelim tekrar. Bunu buraya çekmesi lazım. Çektiği zaman bu e, S R P peptidi, yani proteini S R P reseptörüne yapışıyor. Yapıştıktan sonra şöyle ilginç bir olay gerçekleşiyor. Bu ikisi ayrı, ayrılıyor ama nasıl ayrılıyor? Şu bir kere ayrılıyor. Bu da membranın içinde kayıyor olabilir ya da burada da duruyor olabilir ama esas gerçekleşen olay şu. Burada translocator var. Translocator. Buna terminolojik olarak bakarsak da translasyon neydi? m R N A'dan polipeptidin oluşması. Translokasyon neydi? Bir şeyin bir kompartmandan diğer kompartmana, özellikle de membranla kaplı bir kompartmandan diğerine e, transfer edilmesiydi. Bu da translocator olduğuna göre bunun olayı sadece transfer etmek. Şimdi burada e, bu şuraya yönlendiriliyor. Şöyle. Şöyle.
Bu da ikincisi geliyor. Şöyle şöyle yönlendiriliyor. Ve translocator'dan bu içeriye girmeye başlıyor yapıldıkça. Amino asit eklendikçe buradan içeriye girmeye başlıyor. Bu diğeri de ya bu translocator'dan ya da yanındaki bir başka translocator'dan içeriye girmeye başlıyor. Endoplazmik retikulumun içine girdiğinde bu, gir gir buraya. Şu sinyal amino asidi ayrılıyor ve buna şaperonlar geliyor, bağlanıyor buna. Ve şaperonlar bunu şekle sokuyor. Şekle girdiğinde de bu arkadaşımız bir protein olma yolunda ilerleyerekten şöyle güzel topaç gibi bir protein oluyor. Şimdi bu artık protein ve bu protein nerede görev yapacaksa oraya gitmesi lazım. O da ayrı bir olay. Yani proteinin bir yerden alınıp diğer yere gönderilmesi ayrı bir olay. Endoplazmik retikulumda kalabilir ama kalmak zorunda değil. Membrana gidebilir, Golgi'ye gidebilir, başka her yerlere gidebilir. Şimdi buna eş zamanlı e, translasyon deniyor. Hem translasyon devam ediyor hem de e, translocation devam ediyor. Dolayısıyla buna e, co-translation demişler eş zamanlı olduğu için. Burada bir diğer ilginç olay da şu ki, diyelim ki bu da şuradan girmeye başlamış. Böyle böyle. Şöyle buraya taşındılar ya az önce. Şunlar ribozomları. Bu mRNA burada sabit kalıyor. Bu mRNA hiçbir yere gitmiyor. Bu ribozomlar da buraya tutun. Bu ribozomlar buraya tutundukları için mRNA'lar e, şeyin üstünde kalıyor. Endoplazmik retikulumun üstünde kalıyor. Burada. Ancak ta ki degrade edilene kadar bir mRNA'nın ömrü e, çok kısa normalde. E, milisaniyeler. Ama ribozomlar koruduğu için degrade edilmiyor ve o translasyon devam edene kadar da bu mRNA burada e, muhafaza edilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane mRNA molekülü var ama sürekli bir translasyon olduğu için işte bir tane mRNA molekülünden belki yüz tane, belki bin, yüz bin tane protein üretmiş oluyor o sırada hücre. Bunlar da o sırada e, membrana tutulu ribozomlar olarak yaşıyorlar. Diyelim ki bunun süresi bitti. Bu degrade edildi. Burada bir recycle başlıyor artık. Bu mRNA bir kere parçalanıyor, recycle ediliyor. Bu ribozom parçaları da recycle ediliyor. Sitoplazmaya geri gidiyor bunlar. Ama ayrı ayrı parçalar olarak gidiyorlar. Şöyle şöyle.
Ta ki bir başka m R N A molekülünü bulana kadar. Şimdi bu diyelim ki aynı ribozom sitoplazmada başka bir m R N A molekülünü buldu. Onun üzerine de yapışabilir. O zaman da ona free ribozom deniyor. Yani free ribozom ve endoplazmik retikulumun ribozomlarının ikisinin yapısal olarak birbirinden hiçbir farkı yok. Aynı e, alt ünitelerle şey yapıyorlar. Kullanıyorlar sürekli alt, aynı alt üniteleri. Ve buna böyle bir ribozom havuzu deniyor. Yani kullanıma hazır ribozom alt üniteleri gibi bir şey deniyor. Burada da bu yapıştığı zaman da evet şeymiş. Yan yana bir sürü translocator varmış. Bir sürü. Ve her bir translocator'ın üstüne bu m R N A buradaydı ya. Her bir translocator'ın üstüne bir tane ribozom gelip o m R N A'dan e, sentezleneni e, şeye atıyorlar. Endoplazmik retikulumun lümenine atıyorlar. Buraya endoplazmik retikulum lümen diyoruz. Bu dış tarafı sitoplazma diyoruz şu anda. E, poliribozom. Buna da böyle sıra sıra m R N A'nın üzerinde, pardon, e, endoplazmik retikulum membranının üzerinde sıra sıra e, ribozomlar duruyor ya. Buna da poliribozom deniyor. Bu tabi şeyde de e, şununla aynı şey aslında ama poliribozom burada membranın üzerine tutunmuş. Sitoplazmada serbest halde de geziyor olabilir. Şimdi ilginç bazı detaylar var burada. Bu S R P molekülü var ya yapışan, e, gidip hani şu e, sinyal peptidine yapışan şu S R P molekülü. Bu S R P molekülünün içinde altı tane polipeptit zinciri varmış. E, protein de değil. altı tane polipeptit zinciri bir tane bir tane ribozomal R N A'ya tutunmuş halde. Ribozomal de değil. R N A demiş sadece. Şimdi bu yapı ta E. coli'den, bakınız zebra balığı falan demiyorum. E. coli'den insana kadar her hücrede korunmuş halde. Ee, az farklılıkları varmış. Çok biraz daha basitmiş E. coli'deki sadece. Korunmuş halde e, aynı sistem. Yani ta prokaryotlardan beri korunan bir sistemden bahsediyoruz burada. Yani bu bir ancient bir şey yani. Bunu hiç değiştirmemiş hücreler E. coli'den bu yana.
Değiştirmemişler. Şimdi sinyal dizisine bağlandığı yer diyor. Yani şuna bağlandığı yer yerinde bunun, bu arkadaşın metiyoninler varmış bir sürü. Metiyoninler de hidrofobik ve dalsız bir yapı. Flexible olduğu için bu her türlü, şimdi bu sinyal peptidi aslında bir sürü proteinde farklı farklı olacak. Yani endoplazmik retikuluma girecek olsa bile bir sürü proteinde farklı olacak ya. Polipeptitte farklı olacak. altı tane amino asit yaklaşık olarak ama farklı amino asitler olabilir. Ama metiyonin o kadar flexible bir yapıya sahip ki diyor. Her şeye böyle tutabiliyor diyor ve bağlanma dediğimiz şey de açıkçası onu yine böyle bir hapsetmek şeklinde ve hidrofobik bir yapıdaymış. Dolayısıyla sinyal dizisindeki amino asitler de hidrofobik yapıda. Evet, sanırım da bu kadar. Notlar çizimli. Patreon'dan indirebilirsiniz kendilerini. Henüz bunlar yüklenmedi ama bir iki ders içinde yüklenir. Bunlar da Patreon'da yetiştim bu arada. Ee, bayramda sürekli bir scan edip yükledim. Ee, onun için güncel derslere yetişti. Oradan bakıp indirebilirsiniz tekrar. Evet, bu endoplazmik retikulum konusu uzar. Devam edeceğiz.